İyi akşamlar efendim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir haftaya başlayacağız ve yeni bir hafta öncesinde bu videomuzda geçtiğimiz hafta, yani yılın ilk haftasını nasıl tamamlamışız? Bununla birlikte yatırım araçlarının getirileri ne yönde olmuş? Bunların hepsine cevap vermeye çalışacağız ve önümüzdeki haftanın da ajandası eşliğinde yeni yol haritamızı çizmeye gayret edeceğiz bu anlamda. Şimdi geçtiğimiz haftanın özellikle konu başlıklarına baktığımızda tabii ki birinci sırada Amerika ve Amerika'daki gelişmeler, Trump taraftarlarının Trump açıklamaları sonrasındaki o kongre binasına saldırıları ve sonrasındaki yaşanan o üzücü olaylar, dünyayı şok eden olaylar tabii ki. Amerika piyasaları bu gelişmeleri yakın takip etti ama kısa sürekli bir duraklama sonrasında özellikle teşvik paketleri iyimserliğini satın almaya gayret etti bu anlamda baktığımızda. Bununla birlikte aşı haberleri vardı. Aşı haberlerinin bu mutasyonla ilgili son gelişmelere de aynı şekilde etkili olabileceğine dair açıklamalar vardı. Aynı zamanda da aşılama çalışmalarının çeşitli ülkelerde başlaması, dünya nüfusu açısından baktığımızda Hindistan dahil olmak üzere Avrupa'daki alınan tedbirler gibi unsurlar vardı. Öte yandan Brexit sürecini tamamlayan İngiltere'nin bu şey sonrasındaki Covid'le olan mücadelesi ve buna bağlı olarak da İngiltere Merkez Bankası Başkanı'ndan Brexit sürecinin maliyetine ilişkin açıklamalar. Tüm bunlar piyasaların morallerini bozmadı. Avrupa piyasaları hafta genelinde alıcılıydı. Bununla birlikte Asya piyasaları Çin'deki haber akışı, Alibaba ve Alibaba'nın kurucusu Jack Ma'nın 2 aydır ortada olmaması haberleriyle gündeme geldi. Ama çoğunlukla da alıcılı seyrini devam ettirdi. Kaldı ki Güney Kore ile özellikle İran arasındaki yaşanan gerginlik ve Güney Kore'nin gemilerini Hürmüz Boğazı'na getirmesi ve Güney Kore'ye ait bir geminin İran tarafından el konulması gibi gelişmeler bile Amerika'daki teşvik paketi beklentilerinin gerisinde kaldı bu anlamda. Bununla birlikte Trump'tan gelen açıklamalar oldu sonrasında ve 20 Ocak'ta koltuğa oturacak olan Biden'la ilgili yemin törenine katılmayacağını açıkladı. Kabinesinden istifalar geldi. Beyaz Saray'dan sert açıklamalar vardı bu konuda. Ayrıca tabii ki haber akışı içerisinde bunu da gördük.
İran'a olası bir müdahale yapmaması için o nükleer şifreler, başkanlara verilen nükleer şifrelerin Trump'ın kullanmaması için de adım atıldığı yönünde haberler de vardı. Bunlar tabii tarihte yaşanan ilkler. Yemin törenine katılmayacak olan ilk başkan değil. Daha önce de bir Amerika başkanı yemin törenine katılmamıştı ama Trump kolay kolay unutulmayacak gibi gözüküyor. Tabii Biden'dan da gelen açıklamalar vardı sonrasında. Özellikle piyasaları ve tabii ki Amerikan halkını ve tüm dünyayı bu konuda yatıştırma görevi açısından açıklamalarını takip ettik. Biz ne yaptık peki bu hafta içerisinde, yani geçen biten hafta içerisinde enflasyon rakamımızı gördük. Enflasyonun yüksek çıkacağını biliyorduk ama beklentilerin üzerinde çıkmıştı. Bu kez Merkez Bankamızın atmış olduğu son adımla birlikte %17 seviyesine politika faizini çekmesi, enflasyon tarafındaki yükselişin yılı %14.6 seviyesine tamamlaması ama üfe tarafındaki yükselişin %25.15 seviyesinde olması kısa süreli bir duraksamayı beraberinde getirdiyse de enflasyon sonrasında ilginç olan dolar TL tarafındaki geri çekilmeydi. Bunda tabii ki dolar endeksindeki geri çekilme de önemliydi. Doların tüm para birimleri gelişen gelişmekte olan hepsinde değer kaybı hızlanırken Euro dolar paritesinde Euro'nun lehine yükselişler de doların özellikle bu kaybını hızlandıran bir diğer unsur olarak karşımıza çıktı. Ve bununla birlikte enflasyonun dışında Türkiye için de TürkSat uydusunun uzaya yolculuğu vardı. Bu güzel haber, TürkSat uydusu ile ilgili haber, tabii uzay yolculuğu da önemli bir adımdı. Öte yandan Biden'ın hem gerek Temsilciler Meclisi'nde hem de Senato'da çoğunluğu kazanmasının tescil edilmesi sonrasında özellikle aşı konusu, aşının tedariği konusu ve İngiltere'nin Moderna'ya onay vermesi gibi diğer gelişmeler de vardı. Ama haftanın özellikle en çok dikkat çekeni de Bitcoin tarafındaki ya da Bitcoin'ler başlığındaki o dijital paralardaki inanılmaz rally, inanılmaz hareketlilik söz konusuydu. Ve bununla birlikte yabancı kurumların Citi gibi, UBS gibi, Rabobank gibi ve en son HSBC gibi Türk lirası ile ilgili yapmış oldukları olumlu açıklamalar, raporlar, analizler ve bununla birlikte yıl sonu 2021 yıl sonu dolar kuru ile ilgili yapmış oldukları açıklamalar sonrasında Türk lirasında, Türk TL varlık fiyatlamalarında pozitife doğru hareketleri de beraberinde gördük bu anlamda baktığımızda. Ve haftanın son işlem gününde kapanışlara baktığımızda BIST 100 tarafında 1540 puanı gördük. Bu tabi sıfırlara koyalım tekrar 154.000 seviyesinden bir kapanış gerçekleşti. %1.21'lik değer kazanımı söz konusuydu. Seans içerisinde 1519'a kadar gerileyen bir endeks vardı. Sonrasında da 1542 seans içi rekorunu da kırdı. Hem kapanış rekoru hem de seans içi rekoru böylelikle kırılmış oldu. Dolar TL haftayı 7.34-75 seviyesinden tamamlarken onsta hızlı geri çekilme vardı. Çok ilginç bir haftaydı ons için. 1960 dolar onslara kadar çıkan bir ons fiyatlaması, sonrasında 1904 lira hızlı geri çekiliş ve daha sonrasında 1900 dolar onsun altına çekilmelerle birlikte 1849 dolar onsları gördük. Euro dolar paritesinde ise 1.22-1.23 bandındaki hareketler devam ederken bir diğer harekette hem Amerikan 10 yıllıklarında hem de dolar endeksindeydi. Amerikan 10 yıllık tahvillerindeki faiz oranlarındaki sert yükselişler, tahvil tarafından kaçış. Dolar endeksinde ise 89.30, 89.80, zaman zaman da 90.10 seviyesindeki hareketler ama genel görünüm doların daha zayıfladığı bir profil çizdi. Bununla birlikte OPEC toplantısı sonrasında özellikle Suudi Arabistan'ın kralın bu konudaki jestiyle, ifadesiyle verilen üretimi 2 aylık boyunca kısma haberi sonrasında Brent petrol tarafında da 56 dolar seviyesine yükselişleri de beraberinde gördük ve haftayı da yine bu seviyelerden tamamladı Brent tarafındaki hareketlilikler. Şöyle bir bakıyorum, BIST 100'ü özellikle istatistiklerini hemen sizlerle paylaşayım. 2 Kasım haftasında başlamıştı biliyorsunuz yükseliş eğilimi borsa tarafında ve yeni yılın ilk haftasında da bu devam etti. Merkez Bankamızın özellikle yaptığı açıklamalar, Sayın Naci Ağbal'ın bu konudaki açıklamaları, sonrasındaki Merkez Bankası adımları ve buna ilişkin olarak da yabancıların özellikle içerideki yeniden borsaya gelmeleri ve endeksteki bu haberlerle birlikte yükselişin başladığı bir dönemdi ve üst üste 10 hafta sürdü bu yükselişler. Son kapanışlar itibariyle de devam etti. Bankacılık endeksi Cuma günü %5.83, holding tarafı ise %3.60, pardon bu hafta boyunca değer kazandı. Şimdi sektörler içerisinde haftalık bazda baktığımızda en çok kazandıran madencilik sektörü oldu. %14'ün üzerindeki yükselişiyle en fazla gerileyen ise %0.94 ile ulaştırma sektörü oldu bu bağlamda baktığımızda. Haftalık bazda hisse senetleri olarak en çok getiri ve performansı sağlayansa Otokar hissesi oldu. Otokar'a bakıyorum, %32.22'lik bir değer artışı olmuş. En çok kaybeden, kaybettirense ya da fiyatlamalar aşağı doğru hareket edense önceki zaman dilimi içerisinde yükselişiyle yatırımcısına dikkatini çeken gübre fabrikaları olmuş. Gübre fabrikaları %17.43'lük Değer kaybına uğramış bu anlamda. Şimdi kabaca endeksi şu andaki mevcut kur üzerinden hesaplayacak olursak, yani 7.34-35 bandında hesaplayacak olursak biz bu bağlamda baktığımızda 2 sentin üzerindeyiz. 2.10 sent diyelim bu seviyeye. Borsanın hemen şöyle geriye doğru gidip daha önceki endeksin en yüksek gördüğü seviye olarak baktığımda orada iki seviyenin 5.10 sent seviyesinin olduğunu, yani 5 dolar 10 sent seviyesi olduğunu görüyorum. Ve bu anlamda baktığımızda halihazırda endeks bazında endeksin gidecek bir yolu var. Ama tabii ki 5 dolar 10 sent seviyesini şu andaki kurla hesaplayacak olursak inanılmaz bir seviye çıkıyor. Ve bu seviye 2010 yılı içerisinde görülmüş ve bu rekor sonrasında da geri çekilme hareketleri. Peki bunu sağlayan neydi? Hemen şöyle orada da notlara baktığımda Türkiye'nin notunun artması, yatırım yapılabilir ülke noktasına gelme beklentisi burada tabii ki ön plana çıkmış. Moody's'in ve S&P'nin bu konudaki adımları, Türkiye'nin not artışının 2012 yılında gelmesi, Fitch'in Türkiye'nin notunu yükseltmesiyle başlayan süreç, en az iki oy şey almanız gerekiyor biliyorsunuz. Sonrasında bu not yükselişlerinin gelmesi ve endeksin onun öncesinde bunu beklemesi, yatırım yapılabilir ülke notunu kazanabilme ihtimali endekse bu rekorları kırdırmıştı. Şimdi 2.10 sent seviyesindeki endekste kısa vadede baktığımızda 1550-1600 yukarıda olmak üzere bir hedef değer olarak karşımıza çıkıyor. Yani 160 binler şu anda hedef değer olarak gözüküyor. Tabii bu yatırımcı ister istemez de soru işaretini beraberinde getiriyor. Yani bu borsa 10 hafta üst üste yükseldiğinde. Tabii bu durumda yatırımcı tarafında şu soruyu akla getiriyor. Yani 10 haftalık yükselişin bir düzeltme hareketi gelirse bu hareket nerede soluklanır ya da bu seviyeden endekse girilir mi? Her zaman için şunu söyleyeceğim sizlere. Endeks seviyesi değil, sizin hisseleriniz, seçeceğiniz hisseler ve bu konudaki yatırım süreciniz önemlidir. Yatırımcı olarak her zaman için borsaya girerken borsadaki sistemin çoklu fiyat ve sürekli müzayede esasına bağlı olduğunu, haber akışına duyarlı olduğunu, veri akışına duyarlı olduğu gerçeğini kabul ederek burada risklerinizi göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Burada ne kadarını kaybedebilirim? %10 mu? %20 mi? Ona göre bir hareket, ona göre bir yol haritası çizmeniz gerekir her zaman için portföy getirileri anlamında. Bununla birlikte sizin endeksle değil, hisseyle ilgili performanslarla ve beklentilerle ilgili bir portföy oluşturmanız gerekir ve riskinizi dağıtmanız. Burada tabii ki hisse senetleri tarafında da belli bir yüzde, %20 mi, %40 mı bunu belirledikten sonra yine nakit tarafında ya da diğer enstrümanlarda altın olabilir, gümüş olabilir, vadeli tarafta hisse kontrat işlemi olabilir ya da vadeli tarafta Endeks kontrat işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Yani bir sepet oluşturmanız ve riskinizi bu konuda ne kadar dağıtabildiğinizdir önemli olan. Ve unutmayın, endekste gün içerisinde de bakın 1519'a kadar gerileyip 1540 kapatan bir endeks. Gün içerisinde de marjlar aslında geniş ama her seferinde bir önceki kapanışın üstüne çıktığı için siz gün içerisinde sanki hiç realizasyon gelmemiş gibi düşünüyorsunuz. Ama gün içerisindeki hareketlere baktığınızda çoğu hisseye gelen, daha önceki günlerde iyi performans gösteren hisselerin kar realizasyonlarının da seans içerisinde tamamlandığını görüyorsunuz. Ve bununla birlikte halka arz süreçleri var, enerji konusundaki adımlar var, yabancıdan gelen raporlar var. Bunlar da hep iyimserliği beraberinde getiriyor. Bununla birlikte bankacılık sektörünün şu andaki endeks konumu itibariyle de halihazırda iskontolu olması ve onlara gelen alımlarla yükselen bir yükseliş trendi içerisindeyiz. Piyasalar neyi satın alıyor diye aylarca sordunuz ve ben de hep onu şunu söyledim. Diğer uzman arkadaşlarımla aynı şekilde. Piyasaların ekonominin iyileşebileceği, gelecek olan teşvikler, şu andaki endeksleri Amerika'daki rekorlarına baktığımızda orada teşvikler var. Teşviklerin gelebilme ihtimali var. Yaklaşık olarak 900 milyar dolarlık bir paketi imzalamıştı Trump biliyorsunuz ve bireylere 600 dolar değil 2000 dolar verilmesi yönünde bir şeyle gerekçeyle tekrar bunu senatoya geri göndermişti ama senato aynen 600 dolar olarak kabul etmişti. Biden ise özellikle hem bu kongredeki yaşanan gelişmeler sonrasındaki açıklamalarında sürekli olarak teşviği ön plana çıkararak teşviklerle ilgili trilyon dolarları bulabilir şeklindeki açıklamaları işte piyasalara coşkuyu veren bu oldu. Tabii borsada, bu bizim Borsa İstanbul'da biraz daha geriden geldi. Merkez Bankası'nın adımlarıyla biraz daha canlanma süreci yaşandı. Ve bugün bakıyorum özellikle faizler tarafında da mevduat, TL mevduat tarafında da %18'lerin üzerine bir yükselişi de beraberinde görüyorum. Bu da tabii ki ne olacak? Reel getiri tarafı pozitife dönmeye devam ettikçe kurdan çözülmelerin özellikle TL mevduata doğru akışı, TL varlık fiyatlamalarındaki yükselişler zaman zaman hisse senetleri tarafına da beklenen o realizasyonları getirecek. Yani o yüzden biraz daha bu tabii ki faiz tarafını da yakın takip etmek gerekiyor. Yani bir portföy oluşturduğumuzda portföyümüzün %30 ya da %40'lık bir bölümü hisse senedindeyse gün sonlarında hep bunu realize ederek, kârı cebe koyarak ama bazılarında işte temettü vardır, sermaye artırımı vardır, genel kurulu vardır, bir açıklama yapması bekleniyordur, birleşme vardır, satın alma vardır gibi tüm bu gelişmeleri de takip etmenizde fayda var. Çünkü burada özellikle kamu aydınlatma platformuna yapılan açıklamalarda o günkü piyasa hareketlerinde size yön gösterici önemli rehber olacaktır bu anlamda baktığımızda. Sonuç itibariyle borsada bir geri çekilme olduğu takdirde 1520 seviyesi korunursa yükseliş eğilimi devam eder. 1520 seviyesinin altına sarkmalarda ise özellikle 1500 ve aşağıda 1480 yine karşımıza çıkacak olan eşiklerdir. Ve ben herkes 1500-1520 aralığını hani stopların çalışabileceği seviye olarak görüyorum. Çok majör bir olumsuzluk olmadığı takdirde 1500'e doğru sarkmalar ihlal konumunda olup tekrardan gün sonu kapanış bunun üzerine çıkabilir. Önümüzdeki hafta veri açısından önemli var şeyler, gelişmeler var. Özellikle içeride hemen şöyle elimdeki ajandada sizlere bahsetmek istiyorum bu anlamda. Türkiye'de içeride işsizlik oranı açıklanacak. Cari işlemler dengesi, sanayi üretimi. Bu önemli olacak çünkü sanayi endeksindeki performans biliyorsunuz endeksi son 5 yıldır taşıyan sanayi endeksiydi. O yüzden sanayi üretimi önemli. Tarım üfe açıklanacak. Bununla birlikte Merkez Bankası beklenti anketi, yıl sonu TÜFE burada açıklaması var. Ve dışarıda baktığımızda Amerika tarafında işsizlik başvuruları, tarım dışı istihdam beklentilerden kötü geldi. Bununla birlikte enflasyon, New York Fed imalat endeksi, sanayi üretimi var. Almanya tarafında büyüme, bu önemli olacak. DAX'ın performansı, Borsa İstanbul'un performansı açısından Almanya büyüme rakamına bakacağız. Euro bölgesi sanayi üretimi açıklanacak. İngiltere'de yine sanayi üretimi açıklamaları var. OECD işsizlik oranlarını açıklayacak. OPEC'in aylık raporu olacak burada. Bu arada tabii bir de Japonya'nın pazartesi günü kapalı olduğunu da belirtelim. Ama bu gelişmelere baktığımızda Borsa İstanbul tarafında tekrar hatırlatalım. 1520 seviyesi önemli bir eşik değerimiz. Aşağıda 1500 ise psikolojik destek noktamız. Bunun altına sarkmalar seans içinde olabilir ama kapanışların bunun altında olmaması yükseliş eğilimi ve iyimserliğimizi korur. Yukarıda ise 1540, 1550, 1560 şeklinde kademelerle 1600'e doğru bir hareket içerisinde Borsa İstanbul ve şu anda tabii ki biz biraz daha burada TL faiz oranlarını da rehberimiz olarak tutmamız gerekiyor. Aynı zamanda dolar endeksi de, çünkü doların değer kaybı dolar endeksindeki harekete de bağlı. Hafta sonunu 7.35 seviyesinde geçiren bir dolar endeksi var. Burada dolarda yukarı yönlü hareketlenmeler olduğunda ki bunlar tepki olarak kalıyor. 7.38, 7.42 hareketini görüyoruz ama gün sonunda geri çekilmeler oluyor. Ancak 7.30 seviyesi de son derece kuvvetli bir destek noktası. Bunun altına sarkmaları da gördük ama bu kalıcı olamadı. Ama TL mevduat tarafındaki faiz rakamlarındaki yükseliş eğilimi devam ederse dolar tarafında da çözülme biraz daha hızlanacaktır. Ama ne ilginçtir ki ne altın yatırımcısı, emtia yatırımcısı ne de yerli döviz yatırımcısı dövizinden vazgeçmiyor. Yabancı dövizini satıp hisse senedi tarafında işlemlerini devam ettirirken yerli yatırımcı düşüşlerde yine dolar almaya devam ediyor. Tabii burada bunun arka planında enflasyondaki yükseliş eğilimi, paramı enflasyona karşı korumalıyım düşüncesi, faize sıcak bakma işi olabilir. Ama şunu söyleyeceğim, dolar endeksi aşağı yönlü hareketi işaret ediyorsa bir süre doların daha satıcılı olacağını belirtmeliyim. Bu açıdan bu gözle bakıp yeni alımlar için çok da aceleci olmamak gerekir. Majör bir değişiklik ya da iç gündemde beklenmedik olaylar, gelişmeler olmadığı takdirde ki bu da anlık sıçramaları beraberinde getirebilir. Ama faizlerin yükseldiği bir noktada unutmamak gerekir ki kur tarafında genel eğilim satıcılı olma yönündedir. O yüzden yeni alımlar için veya bu seviyelerden dolar aldığınızda hangi seviyede satmayı düşünüyorsunuz? Bu önemli olacaktır. Bugüne kadar işte Amerika yaptırımlar konusu, enflasyonun yükseliş eğilimi, işte ekonomiye dair güvensizlikler, siyasi anlamdaki yaşanan süreçler, dış şoklara karşı yaşanan kırılganlıklar gibi gerekçelerle dövize olan yönelişiniz devam etmişti ama dövizde 8.50'nin üzerinde hareketlerin duraksadığını, Merkez Bankası'nın daha aktif bir noktaya gelmesiyle birlikte burada sizin o 8 lira üzerindeki alımlarınız işte o 9 lira olacak, 10 lira olacak şeklindeki beklentiniz maalesef çok yüksek maliyetli elinizde dövizin bulunmasına neden oldu ve birikimlerinizde de tabii ki hisse senedinde en azından hissenin hareketi olur ama kur tarafında getirilerin yüksek olduğu kadar aynı zamanda bu şekilde düşüşlerde de kayıplar da maalesef yüksek oluyor. İşte o yüzden hep söylerim. Portföyde evet döviz olmalıdır ama döviz bir yatırım aracı olarak düşünülmemelidir. Sadece belli risklere karşı portföyü çeşitlendirmek adına bulunması gerekir ama genellikle yerli yatırımcının düşüncesi her zaman için yatırım deyince hisse senedi, belki bu sene, geçen seneyi biraz istisna tutalım. Yatırım deyince genellikle ya döviz ya da faiz tarafındaki hareketler ya da gayrimenkul düşünülürdü. Şimdi faiz tarafında da özellikle baktığımızda TL mevduat tarafında da yükselişleri görüyoruz bu anlamda. Sonuç itibariyle yukarı yönlü hareketlenmelerde 1550-1600, geri çekilmelerde ise 1520 ve 1500 destekli bir haftaya başlayacağız.
Tüm gelişmeleri içeride ve dışarıdaki açıklamaları takip etmemiz gerekecek. Zaman zaman ayı tuzaklarına gelebilir piyasa. Sert satışlar size ne oluyor dedirtebilir. O yüzden özellikle betası yüksek olan hisseler, yani şöyle söyleyeyim, endeksle birlikte hareket potansiyeli yüksek olan hisselere gelebilecek olan kar satışlarına karşı dikkatli olun. Çünkü bir anda sert satışlarla karşılaşabilirsiniz ama unutmayın ki birileri de o sırada hisse senedi alıyor olabilir. Bu açıdan baktığımızda önemli bir haftaya giriyoruz. Veri akışı yüksek, haber akışı yüksek. Gözler tabii ki Biden'a çevrilmiş olacak. Oradan gelecek açıklamalara bakacağız. Peki rehberlerimiz neler olacak? Dolar endeksi olacak. 90'ın üzerine çıkması, hele hele 90.50'nin üzerine çıkarak 90.80'i zorlaması durumunda kur hareketleri baskı yaratabilir mi? Buna bakacağız. Bununla birlikte petrol tarafındaki fiyatlara bakacağız ve tabii ki altın tarafındaki hareketleri izlememiz gerekecek. Ama iki önemli rehberimiz var ya da üçe çıkaralım onu. Amerikan 10 yıllık tahvil faizlerinin seyri, dolar endeksi, euro dolar paritesi. Bunlar size yön gösterici olacaktır. Peki nasıl? Euro dolar paritesi 1.22.50, 1.23.50 bandında hareket ederse BIST tarafında alıcılı seyir devam eder. Ama aynı zamanda gözümüz DAX'ta da olmalı. DAX'ta yukarı yönlü hareket devam ediyorsa BIST 100 tarafında da yukarı yönlü hareketi görürüz. Bununla birlikte Euro dolar paritesinde geri çekilme olursa dolar değer kazanıyor demektir ki bu da zaman zaman satış baskısını artırıcı olabilir. Dolar endeksi aynı şekilde 90 ve 90'ın altındaki seyirlerde doların tüm para birimleri karşısında değer kaybı devam ediyor demektir. Ama 90-50, 90-80'e doğru sıçramalar ve bunun üzerinde kapanışlar oluyorsa hisse senetleri başta S&P, Nasdaq olmak üzere gelebilecek olan satışlara karşı dikkatli olmak gerekiyor. Ama onları unutmayın ki teşvik paketinden dolayı bu satışlar biraz daha gecikmeli gelebilir ama gözümüz onlarda olmalı. Demek ki DAX'ı ve S&P'yi de yine yakın takip etmemiz gereken bir hafta olacak. Evet, tüm bu veri akışı ve bununla birlikte performans olarak baktığımızda peki hangi sektörler öne çıkacak derseniz, şimdi geçtiğimiz hafta içerisinde özellikle madencilik sektöründe hisse bazlı olarak da otokarda yükseliş performansının daha ön plana çıktığını görmüştük. Ama bu yükselişe bankacılık sektöründeki hisseler de yine devam ediyor. Şu anda daha az, daha geride kalan performans olarak baktığımızda bankacılık sektörü ve bankacılık endeksinin seyri piyasaya yön verecek, belirleyici olacak gibi gözükmekte. Sanayi üretimi rakamı sonrasında sanayi tarafındaki şirketler ve bunların performansları da son derece önemli olacak. Eğer sanayi üretiminin beklentilerden iyi gelme ihtimali olursa bunu da tabii ki bu şekilde görürüz ki bu da holding tarafını da pozitif yönde etkileyebilir. Yani benim beklentim Endeksteki iyimserliğin korunmaya devam ettiği ama aynı zamanda da hep kârı cebe koyarak gidilmesi gereken güzel bir dönem, güzel bir ay ve bu fırsatlar kolay kolay elimize geçmez. Tüm piyasalar için söylüyorum. Dolayısıyla Ocak ayını bu anlamda doğru hisselerle, doğru adımlarla devam ettirebilirsiniz. Ama riski çeşitlendirmek son derece önemli olacaktır. Efendim riskiniz az, kazancınız bol olsun. Yeniden birlikte olmak dileğiyle.